Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün sizlere punch işlemesiyle harf kırlent yapımı videosu çekeceğiz. Bunun için ben harf olarak M harfini tercih ettim ve normal punch kumaşlarının aksine damalı bir kumaş üzerine kırmızı işleme yaptım. Bence gayet hoş oldu. Şimdi ikinci alternatif olarak yine damadan esinlenilmiş bir harf olan A'yı göstermek istiyorum. Yine kırmızı kumaş üzerine dama olarak bu sefer işlem gerçekleştirdim. Instagram sayfamızda daha detaylarını görebilir ve çeşitli tasarımlarımıza oradan da bakıp bizi takip edebilirsiniz Hobby Network adıyla. Bu arada kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden işleme geçebiliriz. Evet, şimdi gelelim kit açılışımıza. Ben sizin için yine bir M harf kiti oluşturdum. Bunu hep beraber açacağız. Tek tek içerisinde neler olduğunu anlatacağım ve malzemeleri sayacağız. Ondan sonra da hemen işlemeye geçeceğiz. Ben e, M harf kitini kullanacağım ama A'dan Z'ye kadar bütün harf kitlerimiz mevcut. Aynı bu şekilde linke bırakıyorum. Siz de aşağıdaki açıklamadan satın alabilirsiniz. Şimdi kitimizde neler var? Hep beraber bakalım. İlk önce kasnağımla başlamak istiyorum. Şöyle yirmi altı, yirmi altı santimlik bir kasnağım var. Oluklu bir kasnak. Oluklu kasnak olması önemli. Çünkü kumaşın kaymaması gerekiyor. Oluklar birbirine geçince kumaşı sıkı sıkı tutuyor. Piyasada oluksuz kasnaklar da çok ama oluksuz kasnaklar eğer duvara asacaksanız, nakışı duvarda kullanacaksanız tavsiye ederim. Kırmızı punch ipim var. Punch iğne setim var. Yine üç farklı başlığıyla ve iki tane ip geçirme aparatıyla beraber yapıştırıcımız var. Yapıştırıcıyı da nakışı işledikten sonra arkasının bozulmaması amacıyla sürüyoruz ve kurumasını bekliyoruz bir gün. Daha sonra nakışımıza hiçbir şey olmuyor. Kumaşımız var. Şimdi bu kumaş diğer kumaş türlerinden biraz farklı. Klasik bir kumaş değil punch işleyenler için. Ama biz böyle farklılıklar yapmayı seviyoruz. Biz kırlent yapacağımız için iki tane kırk beş kırk beş santimlik kumaş kestim ben. Size şöyle fermuar yerini de göstermek istiyorum. Şu şekilde bir dama deseni olacak şekilde de fermuar yeri bırakıyoruz. Bunu en başta söyleyeyim ki işlemimizi ona göre yapalım. Daha sonra en önemli şey olan şablonumuza geçiyoruz. Şöyle A üç boyutunda M harfi şablonumuz var. Bunu kırlentimize işleyeceğiz. Tabii ki bunu işlerken de karbon kağıdına ihtiyacımız var. Kitimiz bu şekilde. İlk iş olarak M harfini kumaşımıza çizeceğiz. Yani kumaşın üzerinde bir şablon oluşturacağız. Sonra da punch iğnemizle üzerinden pıt pıt işlemeye başlayacağız. Hadi hemen çizmeye geçelim. Bu arada ben kumaşlarımı seçerken ikisini de dama desenli tercih ettim. Çünkü kırlent yapacağımız için arkasını sade de kombinleyebilirim diye düşündüm. Mesela yılbaşına girmemize iki hafta var ve biz böyle şu şekilde daha yakından göstereyim hatta. Ee, yılbaşı için Noel Baba punch'ı işledik. Hatta beş parçalık bir koleksiyon çıkardık. Aynı şekilde o koleksiyonun bir parçalarından bir tanesi de mum.
Ama bunu nasıl kombinleyebilirim? Arkasını çevirip şu şekilde ikili de kombin yapabiliyorum. Yani dama deseninin arkasını sade olarak da kullanabilmek için dama tercih ettim. Bu arada nasıl olmuş yorumlara bırakırsanız çok seviniriz. Çünkü biz yaparken acayip keyif aldığımız bir koleksiyondu. Eğer ilginizi çektiyse yılbaşı koleksiyonun linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Siz oradan da inceleyebilirsiniz. Ayrıca ben yapmak istiyorum derseniz de yine kitinin linkini de aşağıya bırakıyorum. Ee, biz kar tanesi, Noel Baba, mum, e, çan ve yılbaşı ağacı çalışmıştık. Onları da tekrar oradan bakarsınız. Şimdi çizimimize geçelim. Şablonumuzu neye göre üzerine oturtacağız? İlk önce onu konuşalım. Kumaşımı ikiye katlıyorum ki ortasını bulayım dama deseni de olduğu için. Ben şöyle elimle bastırarak ütü gibi iz veriyorum. Açacağım çünkü şimdi birazdan. Şimdi tırnağımla verdiğim kat izinin üzerinden şöyle bir kalem yardımıyla hemen yerimi belli ediyorum. Altına karbon kağıdının parlak yüzü kumaşa değecek şekilde yerleştiriyorum. Daha sonrasından da çizmeye başlıyorum. Daha önceden çizgilerle belirlediğim yere göre ayarlamamı yaptım ve kurşun kalemle şablonumun üzerinden geçiyorum. Bastırabilirsiniz, sıkıntı olmaz. Diyelim ki kumaşta istemediğiniz bir hata oldu, çizim hatası. Yine aynı şekilde onu silebilirsiniz. Islak bir bezle de temizleyebilirsiniz. Şablonumu kumaşın üzerine geçirdim. Size son halini göstereyim. Şu şekilde oldu. Kasnağımıza gireceğiz kumaşımızı. Hemen kasnağımın vidasını açıyorum. Altına yuvarlak kısmı yerleştiriyorum. Ben köşesinden başlayacağım. O yüzden şu şekilde bu köşeyi tercih ettim. Kasnağımı yerleştirdim. Vidasını sıkacağım. Kasnağıma gerdim. Şimdi iyice gergin olsun diye yanlardan da biraz çekiyorum. Kasnağınız yeterince gerginse duymanız gereken sesi dinleteceğim size. Bu tak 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 sesini duyuyorsanız eğer işleminiz tamamdır. Hemen işlemeye geçebilirsiniz. Şimdi işlemeye geçebiliriz. İpimizi iğneye geçirdik. Şimdi işleme başlayacağız. İpi iğneye geçirmeyi bilmeyenler için ve daha tüm detayları tek tek öğrenmek isteyenler için yeni başlayanlar videosu çektik. Şu köşeye bırakıyorum. Oradan detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Şimdi işlemeye geçebiliriz. İğnemin ayarını ona ayarladım. Kumaşın arkasından işliyorum. Şu şekilde batırdım. Şöyle birbirine yakın batıracağım. Çünkü arkaya pofuduk bir desen çıkacak. Şöyle pıt pıtlayarak ilerliyorum. Bir bakalım arkadan nasıl oluyor görünüşü. Gördüğünüz gibi oldukça yüksek ve pofidik bir görüntüsü olacak.
İki buçuk saat süren işlemim bitti. Şu şekilde bu arka tarafı, ben pofidik olan tarafını biliyorsunuz ki ön yüzeye kullandım ve şunun görüntüsüne bakar mısınız? Ve sıradaki işlemimiz arkasını temizlemek olacak. Daha sağlamlaştırmak için ben temizledim gerçi bir kısmını. Şu şekilde ipler bırakmıştım arkasına. Onları düğümlüyorum. İki kere düğüm atıyorum. Düğüm yaptığımız yeri kesiyorum. Şimdi yapıştırma işlemine geçiyoruz. Arka tarafını düğümledik. Daha sonra makasla kestik. Şimdi yapıştırıcımızla yapıştıracağız. Benimki biraz atölyeden aldım yapıştırıcıyı, büyük boy. Kitlerdekiler küçük boy. Şimdi şu şekilde yapıştırıyoruz. Daha sonra bunu yaydıralım. Şu şekilde her yerine gelsin. Yapıştırıcıyla M harfinin tüm yüzeyini bu şekilde kapladım. iki saat kurumaya bırakıyorum. Kurumaya bıraktıktan sonra kırlent haline dönüştürmek için diğer adımlara geçebilirsiniz. Ön tarafını tekrar bir göstermek istiyorum. <laughs> Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ee, daha çok bu tarz videolar çekmek istiyoruz. Siz de ne tarz videolar çekmemiz gerektiğini yorumlara bırakırsanız hepsini tek tek değerlendireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.